Sarıdan.
Ramazan hazırlıkları tüm hızıyla devam ederken Ramazan'a yakın zamanda tatlı çeşitlerimizi arttırmaya başladık. Ramazan'da çok hayli yoğun ilgi görülüyor. Ramazan tatlılarımızı arttırıyoruz ve daha çok çeşitlendirmeye başladık. Hele Ramazan'da olmayan çeşitleri de sofralarımıza girsin diye insanlar bir telaş içerisinde olduğu için Ramazan güzelliklerini her seneki gibi bu senede daha canlı, daha güzel, hijyenik koşullarda pandemi süresince de çok dikkat ederek pandemi kurallarına uygun bir şekilde üretimlerimizi yapmaktayız. Baklavalarımız ve tüm pastalarımızı yani organik, yani doğal şurupla kesinlikle katkı maddesi kullanmadan 30 yıldır hiçbir şekilde vazgeçmeden şekerimizi güzel kaynatarak soğuk baklavamızı da aynı şekilde çok güzel, insanlar mutlu. Her şeyin bir bedeli var. Bedel karşılığında tabii bunlar biz ölçüp biçerek fiyatları değerlendirmeye çalışıyoruz ve insanların da alabileceği kapasite şekilde üretim yapmaya çalışıyoruz. Kaliteli malzemeyi hiçbir zaman vazgeçmesinler bence. Bir kilo tatlı alacağına yarım kilo alsın ama sofrasında güzel tatlı yesin yani.
Şimdi maliyetten kaçınmak adına kalitesiz yağ kullanımı, şeker kullanmak yerine glikoz şuruplarını kullanmak insan sağlığını olumsuz yönde etkilemektedir. Ramazan'ın tadı damağımızda kalsın. O yüzden ucuz glikoza, yağ gitmeyelim. Bunlar insan sağlığı açısından zararlı şeyler. Şu an farkına varmayabiliriz ama daha sonra bunların hani kalp damar, hani bu konuya ben girmesem de olur ama kalp damar rahatsızlıkları olarak insanlara zararı olacaktır. Bunlardan kaçınmalıyız. Maliyetten kaçmayalım. Tadımız damağımızda kalsın. Glikoz kullandıklarında tabii ki insanlarımız alışık olduğu tadın dışına çıkacaktır glikoz kullanıldığında. Boğazda yakma hissi daha çok olacaktır.
Onlara dikkat etmeliler. Mesela farklı olarak kullanılan fıstık yerine kullanılan benzer ürünler var. Onların hani alışılagelmiş tadın dışına çıkacaktır. Onlara dikkat etmeleri gerekiyor. Fark ettiğim daha önce bunlarla karşılaştığım fıstık yerine bezelyeyi öğütüp bezelye tozu olarak kullandıklarını gördüm. Yani bunlara şahit oldum yani bizzat. Onlara dikkat etmeleri gerekiyor.